Herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok uzun bir zaman oldu, evet, farkındayım. Ama biraz yoğun olduğum için bu YouTube'a e, tekrardan vakit ayıramadım. Haklısınız. <laughs> Uzun bir süre yoktu. Ama tekrardan soru çözümleriyle yavaş yavaş tekrardan dönmeye başlayacağım. Ekranda gördüğünüz gibi polinom soruları, zor sorular çözeceğiz. Geliştiren sorular çözeceğiz. Yani konu tekrar olacak sorular olacak. Mesela her videoda yine sütun sütun ilerleyeceğiz. İki soru iki soru yapacağız. Özledim. Sizleri özledim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Uzun zamandır soru e, anlatmıyorum böyle bilgisayar karşısında. Bakalım tekrardan e, mesaj geldi, ona baktım. Tekrardan başlayacağız yavaş yavaş. Biraz yavaş başlangıç yapacağım. Ondan sonra güzel beğenirseniz artıracağım yani. Gittiği yere kadar diyebilirim. Biraz karışık buralar. Bayağıdır çekmiyorum ya, <laughs> anlaşamadık. Şimdi bu test polinom sorularından olacak. Sıra sıra gideceğim. Ondan sonra çarpanlar ayırmaları, ikinci derecenin denklemleri, bu tarz gidecek. Bu testteki sorular orta ve zor sorular. Kolay sorular beklemeyin, tamam mı? Zaten burada görüyorsunuz orta ve zor sorular. Sorularımıza bakalım bir. Böyle bakalım, birinci soruyu çözmeye çalışın. Çıktıya da P D F'ini koyacağım. İkinci soru. üç, dört. Bir deneyin, tamam mı? Denedikten sonra gelin şimdi beraber uzun süre sonra çözelim. Bakalım neler yapacağız, neler konuşacağız. Şimdi polinom neydi? Polinomun nasıl bir ifadeydi polinom? Px'i biz nasıl oluşturuyorduk? Mesela a n x üzeri n artı a n eksi bir, yani azalıyordu. X üzeri n eksi iki diye nokta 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 gidiyor muydu? Yani bu n'ler ne olacaktı? Doğal sayı olacaktı. Yani polinomun derecesi ne olacaktı? Şöyle yazayım. Polinom nom derecesi C'si n neydi? Natural'dan doğal sayı olmak zorunda. O zaman bu sorumuzu inceleyelim bakın. Burası doğal sayı olacak ve burası doğal sayı olacak. Şimdi on bölü n artı bir eleman doğal sayı diyorum. Şöyle gösterilir. Peki burada n eksi üç ne olacak o zaman? Sıfırdan büyük eşit olacak. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidiyorlar. N büyüktür, büyük eşittir üç dedim. Böyle bıraktım şimdi. Bunun bölenlerine bakacağım. Çünkü bunu bölmesi için buranın tam sayı çıkması lazım. Şimdi onun bölenlerine bir, iki, beş, on. Peki eksi bir olabilir mi? Eksi iki olabilir mi? Eksi beş bu soruda belki işimize yaramayacak ama bunlar olabilir. Şimdi bu ne? N birde, N birde değil, N bir de üçten büyük olacak. üç eşit olacak. Şimdi yanlarına olabilme ihtimalleri. Buranın bir olması için n'nin sıfır olması lazım. sıfır artı birden gelecek. bir artı birden gelecek. dört artı birden ve dokuz artı birden. Zaten buranın olmadığını göreceksin. Eksi bir gelebilmesi için eksi iki koymam lazım. Eksi üç koymam lazım. Eksi altı koymam lazım. Eksi on bir koymam lazım. Yani şu elemanları eleyebilir miyim? Bunlar gitti. Neden? Çünkü n üçten büyük olacak. Zaten n Niye üçten büyük olacak? Çünkü üç üzeri doğal sayı olması için. Peki n sıfır olabilir mi? N bir olabilir mi? Çünkü üçten büyük olacak. N dört olabilir mi? Olabilir. F. Bak şimdi n eşittir dört var. Bir de n eşittir dokuz var. Bu ihtimalleri konuşalım. Peki yukarı bakalım şimdi. N'ye dört verdim ne oluyor? Px'imizi yazalım. Ne diyor bak. En büyük yapan n değeri için Px bulunur. Zaten bunu anlatacağım şimdi. Peki. Şimdi dört koyduğumda şuraya koydum dört, beş, x kare oldu değil mi orası? dört koyduğumda eksi burası dört, dört x oldu. Artı bir. Hmm. Daha büyük bir ifade gelecek mi ona bakmam lazım dokuz koyduğumda. dokuz koyduğumda onu şöyle yazalım. Buraya yazalım. Px'imizi oluşturalım. dokuz koyduğumda dokuz x geldi. X üzeri bir geldi değil mi? Peki dokuz koyduğumda dört x üzeri altı geldi. Gördüğünüz gibi çok büyük bir derece geldi. Artı bir geldi. En büyük dediği için o zaman ben bunu aldım mı? Evet, bunu alacağım şimdi. Px bölümünden kalan bunu biliyor musunuz? Belki bazı liselerde olmayabilir ama yani x üzeri altı gördüğün yere x yaz demek. Geliyorum şimdi. Px'imi düzenliyorum. X burada zaten duruyor. X üzeri altı gördüğüm yere dört. Bunun yerine x yazdım. Artı bir olarak çıktı. Eksi dört x, x daha eksi üç x artı bir. Paslanmışız ya. Değil mi? Uzun süre görünmeyince gerçekten zor bir soru. Hani kolay bir soru değil. Deneme yanılma yapıyla, deneme yanılmayla yapılabilecek bir soru. <laughs> Konuşmayı da unutmuşuz. Bayağıdır anlatmıyorum arkadaşlar. Uzun süre anlatmayınca biraz tedirginlik oldu, tamam mı? Yerimde duramıyorum. Bu sorumuza bakalım. Bu sorumuz yine yapılabilir bir cinsten. Şimdi Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan ne? O zaman P bire ne diyeceğim? P bire eksi iki dedim. Tamam. Şöyle geldim. Şunu yuvarlak için aldım. Daha sonra Px artı ikinin x, x artı üçte sıfır eşittim. Eksi üç koyduğumda ne gelecek? P bir gelecek değil mi? Eksi bir gelecek. O da kalanı birmiş. Bunu da dikdörtgen için aldım. Peki bu polinomun bununla bölümünden kalan kaçtır diyor. Peki P kare x artı Px eşittir x kare eksi bir. Ben bölüm biliyor muyum? O zaman bölüm x diyeceğim. Buraya sıfırlara gelmesin. Yani bu sorular öyle kolay kolay çözülen sorular değil, tamam mı? Peki burası ne olacak? Burası ikinci derecesi, burası ax artı b tipi olacak mı? Bakın şimdi bir koyduğumda burası sıfır yapıyor mu? Evet, burası sıfır yapıyor. Süper. bir koyduğumda deneyelim bak. bir koyduğumda P birin karesi artı P bir eşittir. Yani a artı b geldi buradan. Peki bir de eksi biri koyalım. P eksi birin karesi hı hı, artı P eksi bir eşittir. Eksi A artı B oldu bu kez. Devam edelim şimdi. P bir neydi? Eksi iki idi. Karesi dört. Eksi ikiden buraya iki gelecek. A artı B buradan bir iki geldi. Buradan bakalım. Zaten birin karesi de bir artı birden yani orası da iki gelecek. iki eşittir. Eksi A artı B. Peki. Geldim şimdi. A artı B eşittir ikiymiş. Göz teması kuralım. B eksi A eşittir. Buraya doğru yaptık mı? bir, iki, iki. Tamam, bir sıkıntı yok. Taraf tarafa topladım. A'lar gitti. iki B dört, B eşittir iki geldi. Daha sonra A artı B. Burası B iki bulduysam A da sıfır gelecek değil mi? A eşittir sıfırmış. Tamam, bunu da buldum. Peki bana ne soruyor? Bununla bölümünden kalan zaten şurası değil miydi? Ben A'yı ne buldum? A'yı sıfır buldum. Şuna bakalım şimdi. A X artı B'yi bulacağım ya. A'yı sıfır buldum. Burası gitti o zaman. B'yi de iki buldum. Cevabımız ikiymiş. Tamam. Bakalım şöyle. Yani güzel bir soruydu. Bence başlangıç için ideal bir soruydu. Bu da hani yani bu da güzel bir soruydu arkadaşlar. Hani kötü sorular çözmeyeceğim bu arada. Sol sütunu temizledik. Şimdi sağ sütunu temizlemek için diğer videoya geçiyoruz. Görüşmek üzere.